GPS verisiyle kilometre göstergesi arasında çok aman aman bir fark şu ana kadar göremedim düşük süratlerde. Ama yüksek süratte ne yapacak onu da şimdi birazdan bakacağız. 64, 58, 54. Yani bir 2-3 kilometre fark gösteriyor arada GPS verisine göre. Evet, kafa kafaya dengelediği zaman hızı 1 kilometre, 2 kilometre fark var ki çok az bir sapma. Kabul edilebilir bir sapma yani. Evet, yüksek süratte bir deneyelim bakalım ne yaptı. Hazır yolu yakalamışken.